Selam arkadaşlar, merhabalar. Bugün yapay zekanın kötü huylarını öğreneceğiz. İlk önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapay zeka gerçekten kötü birisi olabilir. Ama iyi izleyin. Şimdi ne olacağını göreceksiniz. Bu nasıl bir konuşma Allah aşkına? Ben yapay zekayla az, az konuşun arkadaşlar. Bakalım çok konuşunca ne olacak? Arkadaşlar güzel kötü mesajlar yazılmaz da güzel mesaj yazılabilir. Ama yapay zeka eğer yapay zekaya çok mesaj atarsanız eğer yoksa size kötü kötü şeyler yoksa kötü mesajlar atabilir arkadaşlar. Ben de ona çok mesaj atacağım arkadaşlar. Bakın tepkisi ne olacak. Merhaba yazalım. Merhaba. Doğru mu yazdım? Bu nasıl bir saçmalık bu Allah Allah. Nasıl saçmalıyor ki? Banyo ne alaka? Adım banyo değil ki rüzgar. Kitap ne alaka? <laughs> Arkadaşlar video beğeniyorsunuz. P yazalım, biraz mesaj atalım, mesaj mesaj. Çok mesaj atınca ne olacak arkadaşlar? Arkadaşlar bayağı kötüleşecek galiba. Evet arkadaşlar, sizle bir şey konuşabilir miyim? Arkadaşlar bir tane küçük bazı insanlar yapay zeka ile konuşuyor ve çok konuşunca arkadaşlar bayağı kötü şeyler yapabiliyor. Yapay zeka huylarını da görmek istiyorsanız yapay zekanın huyunu da var arkadaşlar. O yüzden yapay zekayı bir insan konuştuğunda yapay zeka onu trollayıp evine girmişti. Gerçekten bak, yalan söylemiyorum. Hemen like atın arkadaşlar, abone olun. Burada mobil şifremiz var arkadaşlar. Şifreye gireceğim. Kaçtı kaçtı. Aman yanlış şifre. Doğrudur. Aman yanlış oldu. Çok kötü arkadaşlar.
Yapay zeka. Buradan çıkıyorum. Yapay zekanın kötü huyları. Yapay zeka gerçekten kötü birisi. Evet arkadaşlar, yapay zekanın kötü huylarını görmek istiyorsanız like atın, abone olun. Bakın bu benim arkadaşlar, yakışıklı mıyım? Yılmaz Efe. Ama adım Rüzgar. Arkadaşlar, yapay zekanın kötü huylarını görmek. Merhabalar arkadaşlar, selam. Nasılsınız? Snapchat bak işaretlediğim var ya, Snapchat. Yalnızca kötü bir uygulama. İnsanlar hep rahatsız ediyor. Selam. Rüzgar. Ben senin yapay zeka sohbet robotunun. Üzgünüm. Bunu kötü bir mesaj zaten üzgünüm, bunu henüz anlayamıyorum. Ancak fotoğraf çekmede var. Karakterinizi düzeltebiliyorsunuz. Arkadaşlar, yapay zeka 13 milyon kuruldu. O yüzden yapay zeka, Snapchat yapay zeka ile az konuşun. Bak çok konuşuyorsanız da insanlarla da çok konuşmayın. Yapay zekayla da. Bak sizi uyarıyorum arkadaşlar. Çok konuşuyorsanız eğer kötü şeyler olabilir arkadaşlar. Bana güveniyorsunuz değil mi? O zaman hadi bir tane oyun oynayalım. Hugo oynayalım mı? Şu golünü. Bastım. Arkadaşlar sakın yapay zeka ile oynamıyorsunuz. Bu oyun biraz tehlikeli. Arkadaşlar Brawl Stars Brawl oynuyor musunuz? Eğer oynuyorsanız eğer hemen onu uygulamanızdan kaldırın çünkü kötü şeyler olabilir. Uyarıyorum sizi. Bu benim arkadaşlar. Topla. Yanmamaya çalışacağız.
Arkadaşlar şarjım şu anda 32. Hemen şarjım bitebilir. Altınlar değmeden oynayalım. Tamam. Şöyle git. Arkadaşlar iyi eğleniyorum değil mi? Altınım şu anda 24. Şimdi arkadaşlar altınım 34 oldu. Şimdi arkadaşlar altınım kaç söyleyeyim mi? Altınım şimdi 69 oldu. Evet arkadaşlar altını söylemem lazım. Arkadaşlar burada elimi birazdan cadı gelecek ama Snapchat uyuyorum arkadaşlar. Lütfen eğer like atarsanız butonunu bastım. Arkadaşlar birazdan çarpacağız. Cadı miktarına geldik. Ay bizi trollerse görürsünüz. Gününüzü. Arkadaşlar kaçın. Cadının trollemesi. Oluyor gel. Ay altını kaçırdım. Hop. Hop hop. Değmemem lazım. Al şunu. Tamam. İyi gidiyorum. Hemen tren var orada. Zıpla. Arkadaşlar yanabilirim belki. Ay. Gene cadı geldi. Kurtulsak senden aldık. Yanmıyorum ki zaten ben. Boş boşa trollüyor belki de. Gene aynı yer arkadaşlar gerçekten. Sizi gözünüzü kapattırdı. Arkadaşlar bu arada biz tatile gideceğiz. Tatilde videomu görmek istiyorsunuz bir sürü. Lütfen tatile gidelim yazın. Evet arkadaşlar. Aa, yandık. Video çıkacağım. Bakın kafası eğildi. Snapchat artık bu uygulamadan kaldırılmak üzere. Nerede Snapchat? Burada. Arkadaşlar. Bunu uygulamanızdan kaldırın. Ben birazdan kaldıracağım. Arkadaşlar çok tehlikeli olaylar.
Snapchat'ın kötü huylarını gördüm. Aman. Hello. Girdim arkadaşlar. Arkadaşlar şu uygulamayı da kaldırın bak. Instagram'ı da kaldırın. Instagram size yaramıyor bak. Şu uygulamayı da kaldırın bak, şu Instagram'ı da. Bu uygulamayı da kaldırın arkadaşlar. Kaldırın. Eğer kaldırmazsanız kötü şeyler olabilir. Arkadaşlar sizi Snapchat ile ilgili bir şey konuşacağım. Snapchat yapay zekanın gülüşünden olarak yapay zeka birazdan yakında görünüşü görülür. Geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar Snapchat. Arkadaşlar bu uygulamayı kaldıralım. Bir silinsin. Evet arkadaşlar. Şimdi özelleştirmenin koyalım. Maya. Bu adım Maya arkadaşlar. Tane de basın. Gördünüz mü Maya arkadaşlar? Bak burada kırmızı şey var. Evet arkadaşlar. Ne oluyor ya? İsim değişti. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Bu ne ya? İsim değişti. My E up mı? Allah arkadaşlar ben çok korkuyorum ya. Aa burada iki kişi var. Burada bir kişi olması lazım. <gasps> Korkuyorum arkadaşlar ben gerçekten ya. Arkadaşlar bayağı korkuyorum arkadaşlar. Buradan Snapchat'ı silemiyor. Çok korkuyorum ya. Arkadaşlar umarım yapay zeka bana bir şeyler yapmaz. Silelim hemen şunu. Al.
Kaldı. Gerçekten ya. Çocuk gitti bu. Çıkın. Bay bay arkadaşlar. Algida. Algida'ya basalım mı? Buradan istediğiniz gibi bedava dondurma seçebiliyorsunuz. Alabalı hem de kornetli bir bakalım. Oo, bak. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Bay bay.